Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz Blackpink bu sene aktif olmadan önce, yani diğer yıllarda 2 sene bir ara vermişti. Ve Blink'ler Blackpink'in yeni şarkılarının gelmesini sabırsızlıkla bekliyordu. Bu sene içerisinde Blackpink'in birçok şarkısı çıktı ve bu yıl sonunda Blackpink mini bir albüm daha çıkaracağı söyleniyor. Büyük haber siteleri bu haberi onaylayıp duyurdu. O habere bakalım.
Don't ask questions you don't wanna know. Learn my lesson way too long ago.
Gerçekten Blackpink bu sene hiçbir sene olmadığı kadar çok aktif. Üst üste verilen konserler, çıkarılan şarkılar, gerçekten Blackpink bu sene birçok başarıya imza attı. Ve bir de üzerine Blackpink'in yeni bir albüm daha çıkaracağı söyleniyor. Gerçekten Blackpink bu sene çok çalıştı, çok emek verdi. Mini albümü sabırsızlıkla bekliyorum. Kesin birbirinden farklı mükemmel şarkılar bizi bekliyor. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.